Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim nasılsınız? Günün ikinci videosuna hazır mısınız? Evet, soru bankasından sorular, testler çözüyorduk. Gazlar ünitesiyle ilgili. Evet, test 12'de kalmıştık ve hemen hiç vakit kaybetmeden, çok fazla goy goy yapmadan dersimize geçelim. Çünkü sizin vaktiniz çok değerli. O zaman ne yapıyoruz? Soru bankamızı elimize alıyoruz ve hemen sayfa 28 ve 29 açıyoruz ve dersimize başlıyoruz. Hepinize iyi dersler dilerim. Evet, 3 tane kanunumuz var. Robert Boyle Kanunu, Avogadro Kanunu ve Charles Kanunu. Bu kanunlara ait olan çizilen grafiklerimiz var. Hangisinde doğru bir eşleştirme yapacağız? Hangi şıkta bu doğru olan eşleştirme verilmiştir diye soruyor. Şimdi bakın, Robert Boyle Kanunu deyince ne anlayacaktık? Hatırlıyor musun? Burada basınç ile hacim ilişkisi diye bunu yazalım istersen. Çünkü mol ve sıcaklık doğru orantılıydı. Yani şöyle ki bak, param varsa rahatı biz yazarken aslında şöyle bakıyorduk. Hatta bunu iki defa yazayım. P1 V1, N1 R T1. Bir de ikinciyi yazayım. P2 V2, N2 R T2 yazayım. Ben bunları birbirine bölersem bak, sabit molde ve sıcaklıkta diyoruz. O yüzden moller N1 N2 birbirini götürecek. Aynı olduğu için. R'ler zaten sabit biliyorsunuz. Sabit sayı. T'ler de birbirini götürüyor sabit sıcaklıkta. O zaman bak, içler dışlar çarpımından ne kalır? Bakın incelerseniz. Yani P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2. Bunlar çarpım durumunda olduğu için zaten bunlar ters orantılı olması gerekiyordu. O zaman basınçla hacmin ters orantılı verdiği grafik zaten görüyorsun ki C şıkkı. Yani basınç artarken sabit molde ve sıcaklıkta hacim azalır ya da tam tersi hacim artarsa basınç azalır gibi yorumlar yapabiliriz. Evet, ne demiş ikinci soruda, yani ikinci şeyde Avogadro demişim. Avogadro deyince aklıma ne gelmeli? Mol gelmeli ve molle hacim ilişkisini düşünmem gerekiyor, tamam mı? Şimdi param varsa ne rahatı yazdığında ne göreceksin? Bak, molle hacim eşitliğin iki tarafında ama sabit basınçta ve sabit sıcaklıkta olduğu için P ve T gitti. R zaten sabit. Bak ne olur? Molle hacim nasıl ilişkili? Doğru orantılı. Yani birinci durumdaki hacmin ikinci durumdaki hacmi oranı eşit olması lazım. Birinci durumdaki molün ikinci durumdaki mole. O yüzden burada doğru orantılı olması için de ben bakıyorum ki molle hacim zaten birinci grafikte vermişler. Güzel bir şekilde doğru orantılı. Bakın görüyorsun, N molken hacim V'dir. 2N molken hacmimiz de 2V'dir diyoruz. Peki devam edecek olursak Charles yasası. Charles da sıcaklık ile hacim ilişkisi, yani sabit bir kapta, basınçlı kapta, yani pistonlu kapta diye düşünelim. Burada arkadaşlar sıcaklık artarsa otomatikman basınç sabit olduğu için ne olur, kabın hacmi artar. Çünkü param varsa ne rahatı yazdığında aslında basınç sabit, R zaten sabit, bir miktar gaz, volümü sabit. Evet, hacimle sıcaklık doğru orantılı oluyor. Görüyor musun? Yani ikisi de zaten eşitliğin iki tarafında oluyor. O yüzden ben burada V'ye karşılık T ise 2V'ye karşılık 2T. Ama burada biriminde Kelvin olmasını dikkat ediyoruz. O yüzden bu da doğru gelmiş ve bu da Charles yasası. Yani biz bunu B ile 3'ü eşleştirdiğimiz zaman ne geliyor bakalım arkadaşlar? Evet, 1C, 2A, 3B. Cevap da bu durumda D oldu deriz.
Evet, diğer sorumuzdayız. Şimdi benim burada gene P ile V yani basınç hacim ilişkim var, görüyorum ki ATM ve litre olarak karşımıza geliyor. Bize burada X değerini sormuş. Şimdi bakın X değerini nasıl yakalayacağım acaba? Bak şu noktayı gör, bir de şu noktayı gör, tamam mı? Şu noktaya baktığımız zaman bak şimdi basınç ne kadar bu noktada? 1 ATM değil mi? Görüyor musunuz? P1 diyelim hatta buna. P1 1 ATM. Buna karşılık hacim ne kadarmış? Bak hacimde görüyorsun ki 2 litre. Böyle bir olay var. Pekala. Bak ikinci şarta da biz P2 diyelim. P2 burada X ATM görüyorsun ki. Ve hacim de bu durumda neymiş? 5 litreymiş. Şimdi bak paran varsa ne rahat iki defa yazayım. P1 çarpı V1, N1 çarpı R çarpı T1 yazayım. Bir de arkadaşlar ne yazayım? P2 çarpı V2 eşittir N2 çarpı R çarpı T2 yazayım ve bunları birbirine bölmek istersem. Zaten R'ler aynıdır. Sabit sayılar R'ler birbirini götürür, tamam mı? Şimdi bak sabit sıcaklıkta diyorsa T1 eşittir T2'dir. O zaman böldüğümüz zaman T1 ile T2 birbirini götürür zaten. Şimdi bak bir miktar gaz derse zaten burada moller de sabit. Yani N1 eşittir N2. O zaman bak burada 1'e 1 kaldı, görüyor musun? İçler dışlar çarpımından P1 çarpı V, bak şu kaldı aslında. P1 çarpı V1 bölü P2 çarpı V2 eşittir 1 bölü 1 kaldı ya. Eşitlersem ben bunu P1 çarpı V1 bölü P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 oluyor. Bak böyle bunu yazabilirim. Yani bu aslında Robert Boyle. Robert Boyle demişti bak. Robert Boyle demişti diye de kodlayabilirsin. Şimdi P1 neydi? 1 ATM'ydi. Hacim bizi burada 2 litreydi. P2 X'di ve hacim burada 5. Bak ne olur burada? 2 eşittir 5x. X de bu durumda 0.4 gelir. Cevap da bu durumda tabii ki C seçeneği olup ben de ne yaparım? Üçüncü soruma geçerim. Geldik 3'e. Şimdi 3. soruya baktığım zaman ne göreceğim? 4 gram metan gazının 20 litre hacim kapladığı şartlarda acaba 8 gram kükürt dioksit gazı kaç litre hacim kaplar? Şimdi burada aynı şartlardan bahsediyor ya ve şimdi burada değişen şartlarımız ne? Hacim bir kere değişiyor. Bir de burada kütle diyor ya. Kütleden biz neyi buluruz? Molü buluruz. Ya molle hacim ilişkisini düşüneceksiniz. Şimdi paran varsa ne rahatı düşünürseniz biz zaten. Demek ki aynı şartlar diyorsa bu durumda aslında nelerimiz sabit? Basıncımız sabittir ve sıcaklığımız sabittir. Zaten R de sabit bir sayıdır. O da gider. O zaman bak eşitliğin bir tarafında V kalıyor, bir tarafında mol kalıyor ya. O zaman şöyle diyebiliriz. CH4'ün hacminin aslında kükürt dioksit gazının hacmi oranı eşit olması lazım. CH4'ün molünün aslında kükürt dioksitin molüne oranı diye yazacağız. Bak böyle bir şey. Hatta bu bizim Avogadro yasamızdır. Peki bak 4 gram CH4 kaç moldür? Hemen ona bakalım. Şimdi 1 mol CH4 olsaydı karbon 12 zaten hidrojen 16 yani 4 oluyor daha doğrusu 16 gelir. 1 mol CH4 16 gramsa o zaman 4 gram CH4 kaç moldür? Baktığın zaman tabii ki 1 bölü 4 moldür. Bak bunu görebiliyorsun değil mi?
Aynı mantıkla hemen SO2'yi de bulacağız. Şimdi 1 mol SO2'ye baktığın zaman kaç gramdır? Kükürt 32, oksijen 16 ama 2 tane oksijen var. Yani 32 artı 32'den 64 gramdır diyebilir miyiz? Evet. Demek ki 1 mol SO2 demek 64 gram SO2 demektir. Peki bakıyorum şimdi 8 gram diyor. 8 gram SO2 o zaman kaç moldür bu durumda? Bu da zaten 1 bölü 8 mol oluyor değil mi? Görüyor musun? Şimdi yerine koyalım bakalım. CH4'ün hacmi ne kadarmış? 20 litreymiş. Ben burada SO2'nin hacmini bilmiyorum. Ona X diyeyim. Evet. Bak formülde yerine koyuyorum zaten. Burada CH4'ün molü 1 bölü 4'tü. Diğerinin mol sayısı da 1 bölü 8. Bak 1 bölü 4 1 bölü 8'in 2 katıdır. O zaman ne olur? İçler dışlar çarpımından 20 eşittir 2x'e x de bu durumda 10 litre gelir. O yüzden cevap da bu durumda A seçeneğimiz olur deriz. Geldik 4'e. Şimdi benim elimde burada bir tane kap var. Bu kaplara biz birleşik kaplar diyoruz. Burada M musluğu var, görüyor musun? M musluğu kapalı. Helyum gazı bu kaba 3 atm basınç yapıyor şu anda bulunduğu kaba ve bu kabın hacmi de 2 litreymiş. Ben bunu görebiliyorum. Şimdi ben eğer buradaki M musluğunu açarsam diyorum ki acaba helyum gazının son basıncı ne olur? Evet, bak şimdi. Paran varsa ne rahatı bir kere yazalım. Şimdi ben burada musluğu açtığımda acaba helyum molü değişecek mi? Hayır, tabii ki değişmeyecek. Peki ben burada musluğu açtığımda helyumun sıcaklığı değişecek mi? Hayır. Bak mol nasıl değişir biliyor musun? Bak bir kere söyleyeyim sana. Mol demek madde miktarı demektir. Yani sisteme gaz girmesi lazım. Sistemden dışarıya gaz çıkması lazım. Böyle bir şey yoksa molün sabit. Sıcaklığın da değişmediğini zaten bize hani burada bakıyorum ki sabit sıcaklıkta diyor. O yüzden bu da sıcaklığımıza sabit oluyor. O yüzden mantık olarak bunu bakacaksınız. R zaten sabit. Peki ne olur? Sen şimdi buradaki musluğu açarsan ne yaparsın? Helyum gazı her tarafa yılan gibi ne yapar? Dağılmaz mı arkadaşlar? Yani o zaman ne olur bu durumda arkadaşlar? Helyum gazın hacmi artık artar. Hacim artarsa bu durumda basınç azalır. Bak ne olur? P ile V ilişkisi, yani Robert Boyle'un yasası olmuş oluyor. O zaman ne yapacağız? Şunu yapacağız tabii ki. P1 çarpı V1 eşit olması lazım P2 çarpı V2. Yani neden? Hacim artıyor. Bu durumda basıncın düşmesi lazım. Çünkü NRT değişmediği için P çarpı V'nin sabit olabilmesi için böyle bir şartımız geçerli. Peki ne yapacağım burada? Başlangıç, şunu bir silelim ama çok böyle karalamışım. Başlangıç basıncım ne kadarmış? 3 atm'ymiş. Yani 3 çarpı hacmimiz de 2 litreymiş zaten. Eşittir. Son basıncı ben bilmiyorum. Çarpı hacim ne olur? Bak 2 litre vardı. Bir daha buradan 3. Evet. Bu durumda 3'ler gider. Ne olur? 2 atm kalır. Cevap da B şıkkı olur deriz. Geldik 5'e. Şimdi bakın ben burada hareketli bir piston görüyorum. Kim var bunun içerisinde? Argon gazı var. Evet. Pekala bak şimdi. Burası pistonlu kap, görüyorsun ki. Piston serbestçe hareket ederek ne yapar? Bu serbest hareketi sonucunda ne yapar? Piston içteki basıncı, yani argon gazının basıncını kime eşitleyecek? Tabii ki açık hava basıncına eşitleyecek. Arkadaşlar piston serbest çünkü.
Amacı bu. Pistonun amacı bu arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Pistonlar da böyle. Şimdi bakın sıcaklığımız, ilk sıcaklığımız neymiş? İlk sıcaklığımız eksi 23 santigrat derece değil mi? Ama bu santigrat derece T1 diyelim buna biz, tamam mı? Ama hemen bunu Kelvin'e çevireceğim. 273 eklersem ne olur bu durumda? Tabii ki bu durumda 250 Kelvin olur mu? Evet bak başlangıç sıcaklığımız bu kadar. Hacim ne kadar? Bak bunların hepsi zaten eşit bölmeli. Yani bak buraya V kadar diyelim. O zaman hacmi V1 eşittir V diyelim. Tamam, fark etmez. Görüyorsun ki. Bunun bir molü var. Bunun bir tabii ki basıncı var. Basıncı bu arada 1 atm, onu söyleyelim. Evet. Peki sen şimdi ne yapıyorsun buna? Sıcaklığı 227'ye götürüyorsun. He, o zaman T2 ne olur bu durumda? 227 santigrat derece artı 273'ten ne olur bu durumda? Sıcaklık 500 Kelvin olur. Evet. Hacim zaten bize ne soruyor? Hangi noktada veya noktalar arasında durur diyor. Bize aslında V2'yi soruyor, fark ediyor musun? Mol sabit. Basınç da sabit. Çünkü bu pistonlu kap ne yapacak? İçerideki basıncı dış basınca yine eşitleyecek. Hareket ederek yani ileri ya da geri. Şimdi bak ne yapacağım bu durumda? Param varsa rahatı bir kere yazalım. Bak şimdi ne göreceksin? Neler sabit? Basınç sabit. P gitti. Başka ne sabit? R zaten sabit sayı gitti. Başka ne sabit? Molde artmadığına göre mol de sabit. Bak o zaman hacimle mol ilişkisi ne oluyor bu o zaman? Bu Avogadro yasası oluyor. O zaman ne yapacağım? V1 bölü V2 eşittir T1 bölü T2 yazacağım. Yani ilk hacmin son hacme, ilk sıcaklığın son sıcaklığı oranı. Evet bakıyorum. İlk hacim V kadardı. Son hacim ben bilmiyorum. X diyeyim. Evet. İlk sıcaklık 250 Kelvin'miş. Son sıcaklık da 500 Kelvin oldu. Evet bak 1'e 2 geldi. O zaman X ne oldu? X 2V oldu. Artık hacim 2V olmak zorunda. Yani o zaman K'daydı ya bizim hacmimiz. O zaman ne yapacak? Bir tane daha atlayacak. Yani nereye geleceğiz biz? Tabii ki L noktasına geleceğiz arkadaşlar. Cevap da ne olur? B seçeneğimiz olur deriz. Evet diğer sorumuzdayız şimdi. Benim burada ne var? X'i soruyor bana, görüyorsun ki. Grafik ne grafiği? Hacim sıcaklık grafiği ama sıcaklığın da Celsius olduğuna dikkat ediyorsun. Şimdi bakın burada ne diyor? Bir miktar gaz. Bir miktar gazsa mol sabit zaten. Pistonlu kapsa basınç da sabit. Bak bunlar değişmiyor demektir, tamam mı? Mantık bu. O zaman param varsa ne rahatı yazdığında kendi formülünü kendin üreteceksin tabii ki. Basınç değişmiyormuş. Yani P1 P2 eşit. O yüzden götürür. Sıcaklık değişebilir ama mol sabit. R de sabit. Bak o zaman ne olur? Hacimle sıcaklık ilişkisi. Yani ilk durumdaki hacmin son durumdaki hacmi oranı eşit olması lazım. İlk durumdaki sıcaklığın son durumdaki sıcaklığı. Anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar yani? Evet anladığınızı düşünüyorum. İnşallah anlıyorsunuzdur. Hadi bakalım. Şimdi ben nasıl yapacağım? Bak şu noktayı görüyor musun, şu noktayı? Bu nokta ve şu noktayı kıyaslayabilirsiniz. Bu noktada benim sıcaklığım ve hacmim nedir? Sıcaklığım eksi 23. Yani sıcaklığım T dediğimiz, T1 dediğimiz eksi 23 demek aslında. Eksi 23 artı 273 yani 250 Kelvin.
Peki hacim? Hacim neymiş? V1 bak 50'ymiş. Görüyor musun? Bak burada nokta 50 olarak gördüm. Peki son durumda V2 diyelim. V2 neymiş? 80 olduğunu görüyorum. Acaba benim son sıcaklığım yani T2'm kaçtır? Pekala nasıl yapacağım ben bunu? Çok güzel. Bakın ilk hacmim 50 idi. Son hacmi bilmiyorum. Ona X diyeyim. Zaten X olarak vermiş bana. İlk sıcaklığım 250 idi. Son sıcaklığım ise pardon özür dilerim. İlk hacmim 50 idi. İkinci hacmim 80. Özür diliyorum arkadaşlar. Düzeltiyorum. Orası belli ya. İlk hacmim 50, ikinci hacmim 80. Evet ben burada hata yapmışım. Tamam düzeltiyorum. Tamam arkadaşlar sıkıntı yok. 50'ye 80 yaptık. Eşittir. İlk sıcaklığımız kaçtı? 250 idi. Biz ne yapıyoruz? T2 arayacağız yani değil mi? T2 burada bulacağız. Evet. Hemen sadeleştirelim burada. Bak 1'e pardon bak ne yaparız? Bunu 10'a böldüğümüz zaman zaten 5'e 8 kaldı mı? Görüyorsun ki. Bak bunu bir de 5'e bölersem burası kalır 50. Evet 50 çarpı 8'den T2 ne kalır? T2 400 ama birimi ne çok önemli. Birimi Kelvin'dir. Kelvin. Evet. Arkadaşlar bak biz ama X'i Celsius istiyoruz. Çünkü burada Celsius eğrisinde. O zaman 400 Kelvin deyince zaten Celsius'a biz 273 eklersek Kelvin'i bulmaz mıyız? Yani 400'den o zaman ne yapacağım? 273 çıkartarak Celsius'u bulacağım. Bu da ne gelir? Bu da zaten 127 Kelvin gelir. O yüzden ben burada ne yaparım? Hemen C'yi işaretlerim. Geldik 7'ye. Şimdi diyor ki yandaki hareketli pistonlu kapta ideal helyum gazı varken kabın sıcaklığı artırılıyormuş. Bak şimdi burası ne? Hareketli piston. Hareketli pistonda ne eşitti, ne değişmezdi kardeşim? Söyle bakayım bana. Hocam diyor Faruk tabii ki. Hocam bunlar hareketli pistonsa amaç iç basıncı dış basınca eşitlemek. Yani basınç burada sabittir. Evet bravo, tebrik ederim seni. O zaman ben şimdi param varsa ne rahatı bir kere yazayım mı? Yazayım. Evet. Sıcaklık artıyor. Evet, T artıyormuş. Güzel. R değişir mi? R sabit sayı, nasıl değişsin? Değişmez. Mol değişir mi? Mol zaten yani sisteme gaz girmesi lazım ya da sistemden gaz çıkması lazım. Yani sisteme gaz girerse mol artar, sistemden gaz çıkarsa mol azalır. Böyle bir olay var mı? Hayır yok. O yüzden mol de sabit zaten. Peki bakıyorum şimdi basınç zaten sabit demiştim ilk başta. Dolayısıyla burada sıcaklık artarsa hacim artar. Evet. Peki o zaman gazın hacmi artar. Evet doğru. Peki PV çarpımı artar mı? Zaten bak şimdi P sabitken hacim arttığına göre otomatikman PV çarpımı artmak zorunda görüyorsun ki. Yoğunluk. Yoğunluk değişir mi? Bak bunlar artar. Onu size söyleyeyim. Bize değişir mi diye soruyor. D eşittir M bölü V. Evet arkadaşlar bak formülü düşünelim. Kütle sabitken hacmi arttığı için yoğunluk da bu durumda azalır. Azalır ama sonuçta değişir değil mi? Görüyorsun ki. O yüzden burada üçü de değişeceğine göre cevap da E seçeneğimiz olur.
Geldik 8'e. Şimdi diyor ki bir otomobil lastiğindeki hava basıncı eksi 23 santigrat derece 2 atm'dir demiş. Şimdi bakın ilk şarta bakalım. İlk şartta neymiş bizim sıcaklığımız? Eksi 23. Eksi 23 ile ben ne yapayım? 273 toplayayım. Hemen buradan 250 Kelvin. Yani bizim burada T birimiz 250 Kelvin diye ben buraya yazayım. Peki burada basıncımız da zaten 2 atm'ymiş. Bak bunu da bize yazmış görüyorsun ki. Şimdi diyor ki bak, otomobil belli bir süre hareket ettiğinde lastik içindeki havanın sıcaklığı 27 santigrat derece çıkmış. Evet bak o zaman ikinci şarta geçiyoruz o zaman. İkinci şarta baktığımda arkadaşlar diyor ki bize ikinci şartta sıcaklığımız T2 diyelim ona da biz 27 santigrat derece. Yani 27 santigrat derece 270 eklersem ne olur bu durumda? Demek ki biz 300 Kelvin'e çıkıyormuşuz. Pekala. Ve lastik içindeki acaba son basınç ne olur diye soruyor bize. P2'yi soruyor arkadaşlar. Peki ne demiş bak soruda bir şey demiş ki lastik içindeki havanın miktarı ve lastiğin hacmi değişmiyormuş, sabitmiş. Yani bakın bunun molü moldür, hacmi V'dir. Diğeri de aynı şekilde molü moldür, N'dir, hacmi de V'dir. Yani bak şimdi paran varsa ne rahatı yazarsam nelerim sabitmiş demek ki burada. Bir kere mol değişmiyormuş. Evet. Bir de hacim değişmiyormuş arkadaşlar. R zaten sabit. Bak basınçla hacim ilişkisi. Nedir bu arkadaşlar? Bu şekilde Gay-Lussac yasasıdır bu aslında. İki tarafta nasıl doğru orantılı. Yani şöyle ki P1 bölü P2 eşittir T1 bölü T2 yazacağım tabii ki ben buna. Başlangıç basıncım benim 2 atm'ydi. Son basıncı ben bilmiyorum. X diyeyim. Başlangıç sıcaklığım benim 250 Kelvin'di. Son sıcaklığım da benim 300 Kelvin'miş. Yerine koyacağım. Bak buraya 50'ye bölersem burada kalır 5. Burada kalır 6 görüyorsun ki. 12 eşittir 5x'e. X buradan 12 bölü 5 olur. Yani x de buradan 2,4 olur. Yani cevap da bu durumda D seçeneğimiz gelir deriz. 9'dayız. Şimdi elimde iki tane kap var görüyorum ki. Bu kaplarda M gram SO2 ve 8 gram CH4 gazları varmış. Hacim ve sıcaklık değerlerini 2V'ye T olarak, V'ye T olarak vermişler. Buna göre acaba diyor bunların gazların basınçları eşitse acaba M değeri nedir? Bak basınçları PP diye yazalım. Şimdi paran varsa ne rahatı yazayım bir kere. Kendi formülümü kendim üreteceğim. Neler sabit? Bak diyor ki basınçlar eşit. P'ler eşit. P'ler gitti. Yani birbirini götürürler yani böldüğümde. Moller zaten birbirini götürür. R'ler zaten birbirini götürürler sabit sayı olduğu için. Bakıyorum sıcaklıkları da TT sıcaklıkları birbirini götürüyor. O zaman bunların molleriyle hacimleri doğru orantılı. Görüyorsun ki. Evet yani değil mi? Böyle bir durum var yani burada baktığında. Yani bak ben bunu böyle pratikten yazıyorum ama arkadaşlar şöyle aslında olay. Yani bir daha yazayım isterseniz. İyice anlayın istiyorum çünkü. Hani ben şimdi SO2 gazı için yazıyorum. SO2 gazının basıncı çarpı SO2 gazının hacmi eşit olması lazım. SO2 gazının molü çarpı R çarpı SO2 gazının sıcaklığı. Pekala bunu yazdım. Aynı şekilde CH4 gazını da yazacağım. CH4 gazının basıncı çarpı CH4 gazının hacmi eşit olması lazım. CH4 gazının molü çarpı R çarpı CH4 gazının sıcaklığı değil midir? Evet. Ben şimdi bunları bölersem ne göreceğim? Böldüm arkadaşlar. Neler sabit? Zaten basınçlar sabitmiş. O yüzden bunlar birbirini götürüyorlar. Tamam mı?
Zaten bize bakıyorum ki sıcaklıkların da sabit olduğunu söylemiş. Sıcaklıklar da birbirini götürüyor. R'ler zaten sabit sayılar. Onlar birbirini götürür. O zaman bak böyle bir formül var yani, görüyor musun? Yani şu aslında SO2'nin hacminin CH4'ün hacmine oranı eşit olması lazım aslında. SO2'nin molünün CH4'ün molüne, yani Avogadro yasası. Ne kadar hacmin var o kadar molün var demek burada yani, değil mi? Şimdi bizim hacmimiz ne kadar SO2'de? 2V'dir. Diğerinin hacmi ne kadarmış? V kadarmış. Peki şimdi ben burada neyi bulabilirim? CH4'ün molünü bulabilirim. Bak 8 gram CH4. 1 mol olsaydı 16 gram CH4. 8 gram olursa demek ki bu 0.5 mol. O zaman demek ki bak bu 0.5 mol ise acaba SO2'nin molü nedir? Hemen bakalım içler dışlar çarpımından. Demek ki elimde 1 mol SO2 var. 1 mol SO2 atom kütlesi, yani molekül ağırlığı kadardır tabii ki. Bakalım şimdi 32 kükürt artı 2 çarpı 16'dan 32 64. Evet, demek ki 64 gramda elimde SO2 var diyoruz. O yüzden cevap bu durumda ne oluyor? B seçeneğimiz geliyor deriz. Evet, geldik şimdi 10. soruya. Şimdi diyor ki bir meteoroloji balonu deniz seviyesinde 1 atm basınç altında, bak yazalım birinci şartlar diyelim. Basıncımız neymiş? Şimdi bakın balonlarda olay ne yalnız biliyor musun? Balonlarda olay pistonlu kap gibi, tamam mı? Bak şimdi bu da diyor ki 1 atm basınç altında diyor, yani dış basıncımız bizim 1 atm ise eğer aslında gazın basıncı da bu durumda 1 atm oluyor. Tamam mı? Yani bizim başlangıçtaki basıncımız 1 atm. Onu sana söyleyeyim, tamam mı? Balon demek aslında pistonlu kap demektir. Peki sıcaklık 27 santigrat derece demiş. Yani T1 bizim burada demek ki 300 Kelvin'dir. Bunu yazabiliyoruz. Ve 162 litre hacme sahip. Yani V1 de bizim 162 litreymiş. Bunu bulduk. Peki bak balon belli bir yüksekliğe çıkıyormuş. Çok güzel, çok güzel çıkıyormuş. Yani ikinci ortama geliyoruz artık. İkinci ortamda diyor ki bana sıcaklık eksi 23'e düşüyormuş. Oo, yani eksi 23 demek aslında T2 eksi 23 ise eksi 23 artı 273 dersem bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Sıcaklığımız aslında şu anda 250 Kelvin'e düştü. Pekala. Hacmi de 150 litre oldu kabın. Evet, V2 de bu durumda 152 litre oldu. 150 litre oldu. Acaba diyor balonun son yüksekliğinde basıncı kaç atm'dir? Yani biz burada basıncı soruyoruz. P2 soruyoruz, tamam mı? Dolayısıyla aslında bunu neyi soruyoruz? Bu son ortamdaki aslında biz onu da sorabilirdik. Bak son ortamdaki biz açık hava basıncını da sorabilirdik. Onu da sana söyleyeyim. Çünkü iç basınç neyse dış basınç odur. Aslında bana bunu da sorabilirdi, tamam mı? Neyse bak şimdi burada P ve T ilişkisi var. Ben şimdi param varsa ne rahat iki defa yazarak olayı çözeceğim. Bak şimdi P1 çarpı V1 eşittir N1 çarpı R çarpı T1 diye yazdım. İkinci ortamda şu P2 çarpı V2 eşittir N2 çarpı R çarpı T2 oldu mu? Evet oldu. Bunları birbirine bölersem ne olacak? Bak şimdi neler, neler sabit? R zaten sabit. Başka mol ile alakalı bir şey var mı? Yani sisteme gaz girişi oldu. Sistemden işte delik vardı falan, gaz çıktı. Böyle bir şey var mı? Hayır, yok. O yüzden N1 eşittir N2. Bunlar da birbirini götürecek. Bak formül bu o zaman bak. P1 çarpı V1 bölü P2 çarpı V2 eşit olması lazım T1 bölü T2. Yazıyorum şimdi bak. P1 1 ATM'ydi.
V1 162 idi. Bölü P2'yi bilmiyorum. X diyeyim ona ben. V2 150'ymiş zaten. Eşittir diyorum arkadaşlar. İlk sıcaklığımız T1 300 Kelvin'di. Son sıcaklığımız da neymiş? 250 Kelvin. Hemen buradan sadeleştirme yapacağız. Bak şimdi ne olur? Arkadaşlar buradan şimdi şöyle yapalım. 300 ve 250 zaten 150'nin katı. Pardon 50'nin katı. 150 olur mu? 6'ya kaldı. Burada 5 görüyorsun ki. Hatta bak şöyle bir şey yaparsın. Bak burası 1 olur. Burası 30 olur görüyorsun ki. Bunu böyle yazabilirim aslında, değil mi? Peki bunu böyle yazdıktan sonra ne göreceğim aslında? Şöyle bir şey var tabii ki. Burada yine sadeleştirebiliriz. Burada 162'yi 3'e bölebilirim ben burada. 162'yi 3'e böldüğümde galiba 54 geliyor. 54'e ne kalır burada arkadaşlar? 2 kalır mı? Bak görüyorsun 3'e böldüm ikisinde. Hatta 54'ü gene bölebilirim. Hatta 6'ya bölebilirim. 6'ya bölersem ne olur arkadaşlar? Bak şöyle bir şey olur. 6'ya böldüm. Burada kalır 9. 30'u da 6'ya böldüm 5. Yani şöyle bir şey oldu aslında. 9 bölü 5x eşittir 2 bölü 1. O zaman ne olur bakın. 10x eşittir 9 sa x de bu durumda 0,9. Burası matematikte arkadaşlar. Ben doğru yaptım mı? Doğru yapmışımdır diye sanıyorum. Ama yanlışım varsa kusura bakmayın. Ama sizler daha iyi matematik biliyorsunuz benden. Sizler daha iyi yaparsınız. Çünkü sizler Mert Hoca'yı izliyorsunuz. Haydi bakalım, cevap da bu durumda B olur. Sonra diyor ki şimdi sabit hacimli kapta 27 santigrat derecede 2 gram ideal helyum gazı varmış ve 100 santimetre civa basınç yapmaktadır diyor bunun basıncı. Kabın sıcaklığını biz 327'ye götürürsek kaba da 6 gram helyum gazı eklersek acaba son basınç nedir diye sormuş. Nasıl yapacağız? Tabii ki şöyle. Birinci durum ve ikinci durum diye düşünelim. Birinci durumda elimizdeki hacim diyelim ki V kadar. Sıcaklığımız ne kadar? 27 santigrat derece. Yani T1 dediğimiz şey 27 santigrat dereceye 270 eklersem aslında bu 300 Kelvin'dir. Bunu görebiliyorsun. İdeal 2 gram helyum gazı varmış. 2 gram helyum demek aslında ne olur? 1 mol helyum 4 gram olduğunu görüyor musun? O zaman 2 gram helyum ne olur? Tabii ki bu durumda hemen yarısı, yani 0,5 mol olarak karşımıza geliyor. Ve buradaki basıncımız 100 santimetre civaymış. Yani P1 bizim burada 100 santimetre civa olarak karşımıza geldi. Pekala bak bu bizim birinci şartlarımız. Peki ikinci şarta bakarsam ne göreceğim? Şimdi burada biz kabın sıcaklığını 327 yapıyoruz. Yani aynı kap zaten hacim V'ydi. T2 neymiş? T2 327, yani 327'ye ben 270 eklersem ne olur bu durumda? Tabii ki 600 Kelvin olur değil mi? Yani Celsius'a biz biliyorsun ki ne yapacağız? 270 ekleyerek Kelvin'i bulacağız. Ve burada kaba 6 gram helyum gazı ekleniyor. Bak şimdi 2 gram vardı, 6 gram daha geldi. 8 gram helyum gazı. Peki bu kaç moldür? Bak 1 mol helyum 4 gram. 8 gram helyum ne olur bu durumda?
Bu durumda 2 mol olur değil mi? Her 1 molde 4 gram. 4 gram helyum 1 mol. 8 gram helyum da 2 mol oluyor. Pekala, bana ne soruyor? Son basıncı soruyor. Peki bakalım şimdi nelerim sabit benim burada? Paran varsa ne rahatı yazayım bak şimdi. Sabit olanları ben eleyeyim ve buradan kendi formülümü üreteyim. Diyor ki bak sabit hacimli kap, yani ikisi de V hacimli. V'ler gider bir kere. R'ler zaten sabit görüyorsun ki. Bak eşittir ne kaldı? Bir tarafta P kaldı, diğer tarafta N çarpı T kaldı. O zaman ne diyeceğiz? Birinci şartlardaki P1'in basıncın ikinci basıncı oranı eşit olması lazım. Birinci şartlardaki molle T1'in çarpımı ikinci şartlardaki molle T'nin çarpımıdır diyebiliriz. Bak anladınız mı olayı? Yani kendi formülümü kendim ürettim yani, değil mi? Görüyorsunuz. Peki bu durumda ne oluyor bu durumda? İşte bakarsanız P1 neydi? 100'dü zaten. P2 kaçtı? O da zaten onu soruyor. X diyelim. Eşittir diyeceğiz. Molümüz neymiş birinci şartlarda? 0.5 moldü. Sıcaklığımız zaten 300 Kelvin'di. Son şartla bakıyorum şimdi. Molüm benim şu anda 2 mol ve sıcaklığım 600 Kelvin. Buradan sadeleştirme yapacağız. 1'e 2 kalacak zaten. Görüyorsunuz ki. Evet, buradan baktığın zaman ne göreceksin aslında? 0.5x eşittir 400 ise sadece böyle içler dışlardan x ne gelir? X de bu durumda 800 gelir. Yani son durumdaki basıncımız aslında 800 santimetre civadır. Evet. O yüzden ben burada ne yapacağım? Tabii ki C seçeneğini işaretleyerek dersime burada son vereceğim arkadaşlar. Evet. Bak ne yaptık? Güzel bir testi yaptık bence. Şimdi ben tabii ki 2 saat sonra Allah bir hastalık vermezse elimden gelen bir çabayla ne yapacağım? Test 13'ü yüklemek istiyorum tabii ki arkadaşlar. Ama sizden isteğim şudur. Siz buradaki test 13'ü yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Olur mu? Yapın arkadaşlar ya. Yapın. Beraber karşılıklı bir şekilde çözelim. Hem de böyle yapamadıklarınızı izlediğiniz zaman daha iyi olur diye düşünüyorum. Sizlerin böyle bu işin içerisinde olması beni çok mutlu ediyor. Oluyor mu arkadaşlar? Siz böyle izleyince videolarımı ben faydalı olduğumu düşünüyorum. Böyle güzel yorumlar yaptıkça ben daha böyle aktif bir şekilde katılmak istiyorum olaya. Lütfen arkadaşlar bu işleri beraber çözelim, tamam mı? Hadi bakalım, hedefimiz full, görüşmek üzere.